Hocam 4 defa insülin vuruyorum diyor. Ramazan gelince bazı hastalar Ramazanlık ilaca dönüyormuş diyor. Böyle mi yapayım? Ne yapmamı önerirsiniz? Oruç tutmasam olur mu diyor.
Şimdi bizim yakınlarımızda da var.
Belli ki ciddi bir insülin 4 defa aldığına göre.
İnsülin kullanıyordu. Bir doktora gittik. Yok gerek yok, şunu hallederiz dedi. Ve gayet götürüyor işi. Şimdi onun için dedim ben demin cevabımızda dini hassasiyeti olan bir doktor geceye sizin dediğiniz gibi iftar vaktinden sahur vaktine kadar olan zamana bu ilaçları, iğneyi yayabiliyorsa o zaman kullansın.
Evet.
Yok, kesinlikle olmaz diyorsa o zaman Allah hastalara izin vermiş.
Amin.
Sonra tutmayacak Ramazan'ı.
Aynen.
Yani öyle bir doktora <laughs> gitmesi lazım.
Değerli kardeş, hanımefendi, hocamı duydunuz. Bir bakın çevrenizde bu konuda hassasiyet olan, şeker hastalarıyla ilgili uzmanlığı olan, dini hassasiyet olan bir doktorumuza gidin.
Evet, duydum.
Bu sizin kullandığınız ilaç ve sizin sağlık durumunuz sahurla imsak, iftarla imsak arası ilaçlarınızı hapa ya da iğneye, iğne de olabilir. İftardan imsağa kadar iğnelerinizi o zaman vurarak bu sizi kurtarıyorsa, böyle orucunuzu tutun, kendinizi de fazla yormadan Ramazan'dan da istifade edin diyorsa, bazı doktorlarımız bu konuda daha hassas oluyor. Dolayısıyla buna bakın, yoksa olmuyor. Ne olursa olsun siz bu ilaçları belli düzenle almak zorundasınız diyorsa, Allah bu konuda hastalara ruhsat vermiştir. Yapacak bir şey yok. Bundan dolayı ayıp değildir, günah değildir. Siz mazeretli, yani bu konuda Allah katında dinimizce de özrü kabul edilmiş insan olmuş olursunuz. Önemli olan sizin vicdanınızı rahatlatacak dini hassasiyetleri olan bu konuda ilim ehli kıymetli doktorlarımızdan bu bilgiyi alabilirsiniz.
Bir şey ilave edelim mi hocam?
Buyur hocam. Tabii.
Şimdi böyle mesela
Fitre verebilirim değil mi o zaman?
Ha, fidye verebilirim diyor.
hiç iyileşmeyecekse evet,
Ömür boyu bu devam edecekse fidye verilir. Yoksa sonradan bu şeker, mesela bazı insanlar şunu yaptım diyor, bir daha şeker kalmadı bende diyor.
Evet.
Şeker hastalığı iyileşecekse sizde, o zaman siz sonra tutarsınız, fidye verilmez o zaman.
o zaman ödeyecek. Kaza eder.
Ömür boyu iyileşmeyecek hastalar fidye verebilir.
Aa,
Mesela çok yaşlılar veya ömür boyu, işte Allah şifalar versin, bazı kanser hastaları var. İlerlemiş evresinde Kurtarma şansı da yok. Anca o ne kadar götürürse o ilaçlarla. Böyle dönüşü olmayan hastalığı olanlar ancak ya da yaşlılığı olanlar fidye verir. Yoksa sonradan iyileşme ihtimali olanlar fidye verseler bile iyileşince oruçlarını yeniden tutmaları gerekir.
Kaza edecekler.
Evet.
Evet, bir şey ekleyeyim demiştiniz hocam.
Yani şimdi şunu arz etmek istiyorum.
Evet.
Ramazan'ın değerine değindik gerçi ya. Ramazan ayında oruç tutmayanlar, mesela hayızlı kadınlar, bu hastalar, yolcular meydanlarda oruç yemeyecekler. Çünkü Ramazan'a saygı lazım.
Açıktan değil mi? Evet.
Bu konuda imamlarımız çok şiddet. İmam Şafii çok şiddet hüküm vermiş. İmam-ı Azam da öyle. Evinde yiyecek. Kimsenin huzurunda.
Değil mi?
Bugün kanunlarda da var bu. Umumi adab, ahlak duygularını rencide etmek suçtur ceza kanununa göre.
Evet.
Yani bir adam evinde zina etse kimse karışmaz. Bir şey diyemez. Efendim evinde içse bir şey diyemez polis.
Kendi günahı kendi.
Ama meydanda zina ederse kanun 419'un madde var. Hiç onun gibi yani umumi ahlak duygularını rencide eden davranışları devletler müsaade etmez.
Aynen.
Dinimizde de böyle tutamayacaklar bile. Herkesin içinde böyle yemesi caiz değil.
Göstere göstere. Evet.
Onu arz evinde yesin, millete hakaret eder gibi inananlara alay eder gibi onlardan kaçınsın.
Evet. Değil mi? Evet.
Evet.
Cevat Hocam çok güzel bir noktaya değindi hakikaten. Değerli kardeşlerim, birlikte yaşıyoruz. İsteyen istediği gibi yaşama, dinini de istediği gibi yaşayıp yaşamama özgürlüğüne sahip. Kabul. Ama en azından birbirimize saygı açısından oruç tutmuyorsak bile, oruç tutmayan arkadaşlar ya da mazeretli olanlar, işte gerçekten yolcu olanlar, hasta olanlar, değerli kardeşlerim, gerçekten göstere göstere orucu yemek bir, oruç tutmamayı yaygınlaştırır. Onların da vebali üstünüze olur. İki, Ramazan ayına saygı, Ramazan ayının maneviyatına hürmet gerekir. Çünkü ona saygı göstermemek, Allah'ın bu mübarek ayda kim ulaşırsa onda oruç tutsun ayetine saygı göstermemek gibi bir şey olur ki bunun vebali ağır olur. Ben inanıyorum ki bizim insanımız geçmişte olduğu gibi gerçekten, ben çok bu konuda hocam tabii çok daha İstanbullu sayılır, her ne kadar Denizlili de olsa hocam yıllarını İstanbul'da geçirmiş. Eskiden Ermeni ve Rum ya da Yahudi esnaflar bile Müslümanların göreceği yerlerde adamlar oruç tutmuyor. Oruç değiller ama esnaf Eminönü'nde kumaş tüccarı Yahudi. Ben çok insandan dinledim. Hocam gözümüzün önünde ben onların hiç yemek yediğini görmedim derlerdi. Ya bunlar ne zaman yiyorlar, ne zaman içiyorlar? Saygı.
En az bunu burada tutalım derim ben toplum olarak. En az saygımız birbirine, işte geçmişteki İstanbul esnafı gayrimüslim insanların Müslüman arkadaşlarına, işçilerine, komşularına gösterdiği o saygı sınırını aşmamaya çalışalım birbirimize. Oruç tutmayanlara karşı da biz kaba davranmayalım, kırıcı olmayalım. Çünkü bugün tutmaz, güzel bir davranışla belki yarın oruca başlar. Öfkeyi arttırmamak lazım, nefreti arttırmamak lazım. Ama biz şimdi Ramazan ayı kardeşlerinize, komşularınıza oruç konusunda saygılı olmamızı kendimize de sizlere de tavsiye ediyor. Hasan Talak abimiz var bizim Samsun'dan çok sevdiğimiz dostumuz, Allah razı olsun. Onun da akrabası, yeğeni oluyor. Muhterem hocamız Ezan-ı Muhammediye'yi de inşallah canlı okuyacak bugün Kadir Gecesi'nde. Hocamız bizim misafirimiz. Hadi gelin programa yine dua ile başlayalım. Sonra bu gecenin söylenecek sözleri var, edilecek duaları var. Varsa iki damla gözyaşımız inşallah Allah ihlastan ayırmasın, riyaya düşürmesin. Allah huzurunda boşa gidecek amellere bizi, yüzümüzü çevirmesin. İnşallah ihlasla Rabbimize dualarımız olacak bol bol. Ekranları başında olsun, efendim mail atarak Twitter'dan, efendim Facebook'tan, çeşitli sosyal medya alanlarından bize gelen, benim şahsi mailime de gelen hatimleri, duaları hepsini katacağız. Siz de kalbinizden niyet ederek bu geceki duaya bağışlıyorum hatmi şerifi, Yasin-i Şerifi diyebilirsiniz. Yolunuzu gözleyenler var bu gece. Kabirlerin üstüne çıkıp eyvah kimseler kalmadı, ismimizi kimseler anmadı diye garip garip bekleyen, melul melul bekleyip de ağlayan nice ehli iman ölmüşlerimiz var. Onlara hediyeler göndereceğiz okuduklarınızı hep beraber. Gelin, hadi buyurun, el açın Allah'a. Kadir gecesidir, Kur'an gecesidir. Peygamber Efendimizin peygamber olduğu gecedir. İkra bismi rabbikellezî halak gecesidir. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.
Ya Rahmanu, Ya Rahim, Ya Kerim, Ya Tevvab, Ya Vehhab, Ya Afu, Ya Kerim, Ya Settar, Ya Gaffar, Ya Vedud, Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah. Tevbe ettik Ya Rabbi, dua ettik Ya Rabbi, salatu selam getirdik Ya Rabbi. Milyonlarca ekranı başında ve Başakşehir Sular Vadisi'nde Ramazan çadırımızda beraber tekbirler getirdik. Seni zikrettik Ya Rabbi. Hocamızın okuduğu Kadir Suresini, İbrahim Suresinin ayetlerini serlevha yaptık. Gecemizin baş köşesine Kur'an koyduk. Sana açtık ellerimizi. Ya Rabbi ne olur bu Kadir gecesinde bizi buradan boş gönderme ya Rabbi. Allah'ım bir ömre bedel bir gecedeyiz. Kader gecesindeyiz. Kadir gecesindeyiz. Kıymeti büyük gecedeyiz. Bu gecenin ikramiyesi de büyük olur. Allah'ım ne olur bize sarsılmaz bir iman ver ya Rabbi. Dünyamızı bereketle doldur ya Rabbi. Kan dökenleri ıslah eyle ya Rabbi. Yanlış yola sapanlara hidayet ver ya Rabbi. Allah'ım eline silah alıp, bomba alıp, kan dökenleri, can yakanları, insan ve hayvan öldürenleri sen kitabınla terbiye et ya Rabbi. Eğer onlar tövbe etmeyecekler, zulümlerinden vazgeçmeyeceklerse, yeryüzündeki bütün kan dökücü teröristleri kahru perişan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi ölmüşlerimize, şehitlerimize gani gani rahmet eyle ya Rab. Yaralılarımıza, hastalarımıza şifa ver ya Rabbi. Anamıza, babamıza rahmet eyle ya Rabbi. Hayatta olan anne babalarımıza hayırlı ömürler ver ya Rabbi. Müslümanların evlerine güzel geçim ver ya Rabbi. Müslüman karı kocaların, ailelerin arasına aşk ver, muhabbet ver ya Rabbi. Sevgi ver, saygı ver ya Rabbi. Edep ver, ahlak ver ya Rabbi. Gençlerimize, çocuklarımıza iman selameti ver ya Rabbi. Kur'an ahlakı ver ya Rabbi. Ya Rabbi şu güzel Kadir gecesinde Hazreti Ayşe annemiz Resulullah'tan öğrenmişti. Allahümme inneke afuvun tuhibbul affe fa'fu anni. Allah'ım sen affedicisin, affı seversin. Bizleri affeyle ya Rabbi.
Şu ana kadar bağışlanmış hatimleri, Yasinleri, kelime-i tevhidleri, yapılanların hepsini sana arz ediyoruz. Kabul eyle ya Rabbi. Okuyuşlarındaki hatalarla beraber, kıraat noksanlarımızla beraber, amel eksiklerimizle, okunan ayetlere uygun olmayan yaşantımıza rağmen okunanların hepsini bizlerden kabul eyle ya Rabbi. Yaralarımıza merhamet et ya Rabbi. Dertlerimize derman eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, şu güzel gecede amel defterlerimizi biz bilmiyoruz. Sen biliyorsun. Amel defterimizin bizi utandıracak kirli, günahlı dolu, haramlarla dolu defterlerini bu gece sen affeyle ya Rabbi. Allah'ım, bu topraklarda eskiden zenginler vardı. Bakkallardaki ödünç defterlerini alır, fakirleri görmeden o defterleri yırtar atarlardı. Yeryüzünde, gökyüzünde, canlı ve cansız bütün alemde senden zengini var mı ya Rabbi? Senden güçlüsü var mı ki ya Rabbi? Sen de bizim bütün borç defterlerimizi bu gece yırtıp at ya Rabbi. Allah'ım, günah defterlerimizi, haram defterlerimizi bu gece sil at ya Rabbi. Sen Allah'sın, sana zorluk yoktur. Sen Rabbimizsin. 99 tane ismin var. Her isminin bin bir sırrı var. Sonsuz hikmeti var. Hepsine sığındık, sana geldik. Sen Rabbimizsin. Bu gece başta peygamberimize ve bütün peygamberlere, velilere, salihlere ne verdinse bizlere de onları eksiksiz nasip eyle ya Rabbi. Allah'ım, Ya Rabbi, dua sana edilir, el sana açılır, kul ancak sana gider. فَاَيْنَ تَذْهَبُونَ. Nereye gidiyorsunuz? Nereye gidiyorsunuz? Bu haramlar, bu günahlar, bu televizyonlar, bu diziler, bu ekranlardaki haram, açık saçık, çırılçıplak, edepsiz görüntüler. Nereye gidiyorsunuz? Ey Müslümanlar, bu gidiş nereye? Dünya hiç mi bitmeyecek zannediyorsunuz? Allah'ın huzurunda hesap yok mu zannediyorsunuz? فَاَيْنَ تَذْهَبُونَ. Nereye gidiyorsunuz? Allah'ım, nereye gidebiliriz ki?
Gidecek bir yerimiz kalmadı ya Rabbi. Fefirru ilallah. Allah'a kaçın buyuruyor Kur'an-ı Kerim. Sana kaçtık ya Rabbi. Bak gecenin bir vakti, şu eller sana açık, saatlerdir, dakikalardır ya Rabbi. Sana açık bu eller. Başka kimseden istemiyoruz. 99 isminin kapısındayız. Rızanı istiyoruz ya Rabbi. Razı olduğun kul olmayı istiyoruz ya Rabbi. Allah'ım bu gecede bizi boş gönderme ya Rabbi. Ömrümüzü kurtarmayı bu gece bize nasip et ya Rabbi. Dünyamızı kurtarmayı bize bu gece nasip et ya Rabbi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.